Şimdi zaten uzun yıllardır kültür sanat programlarımız devam ediyordu. Karma bir şekilde ama biz bir ihtiyaç temelinde özgün olarak ayrılmak istedik ve kadınların sadece üretebildiği, özellikle dezavantajlı, ulaşamayan, erişemeyen, sanat pratiklerini yapmak isteyip de yapamayan kadınların sesi olmak adına biz 7 kadın arkadaş bir araya gelip KASED'i kurduk. Çünkü özgünleşmek artık bizim için çok önemliydi. Birçok kurumlar ya da kadın programları, kadın kültür ve sanat etkinlikleri yapan kurumlar erkek zihniyeti adı altında yapıyorlardı ve biz bunu da özellikle bunun karşısında da durarak sadece kadınların olduğu, kadınların üretebildiği, kadınların yaratıcılıklarını kullanıp kültür ve sanatlarını özellikle temelde dilini kullanarak üretebildiği bir alan açmak istedik. Ve böylece 2019 yılında KASED'i kurduk. KASED'in kuruluş süreci biraz pandemiye denk gelmişti. O yüzden bir yıl kadar kutlayamamıştık ilk yılımızı. Bu kurumu özellikle Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde kurduk. Çünkü baktık ki orada temel ihtiyaç var. Hani bir kadın kurumunun olması lazım. Çok göç alan bir bölge ve hem genç kadınların hem annelerin ve çocukların çok yoğun bir şekilde olduğu ama ekonomik olarak, sosyolojik olarak çok dezavantajlı bir ilçeydi. Biz de bunu göz önünde bulundurarak Bağlar ilçesinde kurduk KASED'i. Burada kurslarımız devam etti, konserlerimiz devam etti, projelerimiz devam etti. Temel amacımız kadınlara ve çocuklara ulaşmaktı. Temelde Kürt kültürünü ve sanatını kendi dilinde halkla buluşturmaktı. Ama sonrasında yıllar geçtikçe aslında sadece Kürt kadınına cevap olmayıp evrensel bir boyuta ulaştı. Hem dört parça Kürdistan'da hem de Türkiye'de çok tanınan bir kurum haline geldi. Çünkü bizim derdimiz vardı ve derdimiz bizim kadınlara ulaşabilmekti. Öncelikle Kürt kadını, sonrasında birçok ırka mensup kadınlarla birlikte çalışabilmekti. Bundan kaynaklı da amacımıza bu 6. yıla girdiğimizde ulaştığımızı düşünüyoruz ve bu konuda çok heyecanlıyız. Çünkü anladık ki bir şeyler yapabilmişiz ve kendimizi ispatlayabilmişiz. Bu süreçte birçok projede yer aldık, birçok proje yaptık. Hem Türkiye sahasında hem Kürdistan'da hem de dünyadan birçok Örgütle, paydaşlarla çalışmalar yürüttük. Çünkü dikkatlerini çekti. Hani burada gerçekten bir kadın inisiyatifi var, kadınların alanı var, kadınların söz sahibi olduğu, söz kurabildiği, sadece onlara özgü bir alan olduğunu görünce onların da dikkatini çekti. Aslında temelde tek yürek olabiliyormuşuz. Yani derdimiz aynıymış. Biliyorsunuz ki Virginia Woolf'un kendine ait bir oda kavramıyla aslında biz başladık ve bunun artık bir odadan çıkıp evrensel bir boyuta yayılmasıyla birlikte çalışmalarımıza devam ettik ve son özellikle bir yıldır da biliyorsunuz bir süreç başladı. Barış süreci, işte demokratik ulus inşa süreci. Bu süreçte de Kürt halkı olarak, Kürt kadınlar olarak kendi kültürümüzü, kendi sanatımızı, kendi dilimizde çok özgür bir şekilde yapabilmek için, üretebilmek için ve halkla buluşturmak için, halklarla buluşturmak için evrensel bir dil de yakalamak adına biz de bu inşa sürecinde üstümüze ne düşüyorsa kesinlikle yapacağız ve yapıyoruz da. Bu noktada heyecanlıyız. Dediğim gibi daha önce de evrensel bir boyuta ulaştığı için KASED'in şanı diyelim ya da yaptığı çalışmalarla gerçekten birçok kadının dilini bir şekilde daha iyi ifade edebildiği için artık bu noktada kendimize daha çok güveniyoruz ve bu sürecimizi daha dünyanın birçok yerinde beraber bütün kadınlarla beraber çalışabilmek adına umutluyuz, umutlanıyoruz ve çalışmalarımıza devam edeceğiz. 6. yılımız kutlu olsun ve bütün Diyarbakır halkını bekliyoruz.